Sevgili seyirciler, televizyonların tahrip gücü en yüksek parça tesirli açık oturumu Molotov Kokteyl'i'nde yine birlikteyiz. Bu hafta iki ünlü politikacı konuğumuz var yine. Sayın Vehbi Solgun ve Sayın Kamil Gürgün. Efendim bildiğiniz gibi bu ikisi birbirlerine uyuz olurlar. Biz de kapışsınlar diye stüdyomuzda bir araya getirdik kendilerini. Şimdi Vehbi Bey hemen size dönüp sormak istiyorum. Geçenlerde mecliste Kamil Bey'le kavga ettiniz.
Evet.
Acaba sebep neydi?
Şimdi efendim
Ve ayrıca buna bağlı olarak bir başka sorum daha olacak size. Şimdi bu kavga ile ilgili olarak basında biz çeşitli köşe yazarlarının...
biliyorum öyle hepsini bütün olay boyutlar ne?
Hayır, yani ben tam olarak anlatmak istiyorum.
Boyutlar ne? Boyutlar ne? Boyutlar ne?
Hayır, ben sorumu tam olarak yani global olarak sorumu sorayım.
Müsaade ederseniz. Müsaade ederseniz. Müsaade ederseniz Sayın Cem, müsaade ederseniz ben olayın bütün boyutlarını şimdi anlatacağım. Müsaade ederseniz eğer. Eğer ederseniz müsaade edin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki.
Şimdi efendim hadise şu. Sayın Cem, ben geçen gün kürsüdeyim, meclisteyim, konuşuyorum. Benim konuşmam sırasında bu, şu. Efendim devamlı kürsüye yönelik, bana yönelik yüksek sesle bağırıyor. Yanındakiyle konuşuyor, burnunu karıştırıyor. Hulasa uzatmayalım. Konuşmamı engelleyici mahiyette hareketlerde bulunuyor. Ben de ne yaptım? Önce mikrofonu fırlattım. Sonra aşağı indim, gittim yanına bunu epeyce bir dövdüm.
Oh, kesinlikle yalan. Kesinlikle yalan efendim. Burada yalan söylüyor arkadaşımız. O beni dövmedi, ben onu dövdüm. Hem öyle bir dövdüm ki yani beni kınamak için Avrupa'dan bir heyet geldi. Heyet.
Bakınız, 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 bakınız. Benim için gelen heyeti, benim için gelen heyeti, benim için gelen heyeti, benim için.
Ama Vehbi Bey, Vehbi Bey beni dinleyin şimdi, heyet benim için geldi.
Bir saniye ben sizi dinlerim, ben sizi dinlerim.
Benim için geliyor ama bu heyet yani niye dinliyorsun?
Dinlemesini öğren. Önce
Şimdi
Burada
dinlemesini öğren.
hanımefendi yani ne yapıyor? Dinlemiyor.
Benim asabımı bozma, dinlemesini öğren,
Ha bir dakika. Benim
Ben de anlatmak istiyorum.
dinlemesini öğren. Önce dinlemesini öğren.
Hayır, ben konuşmak istiyorum. Lütfen ben konuşayım önce.
Şimdi bakınız, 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 bakınız.
Peki.
Benim için gelen heyeti kendisine havale ediyor. Asıl Avrupa'dan beni protesto etmek için geldiler. Bakınız ben Lahey Adalet Divanı'nda, İnsan Hakları Adalet Divanı'nda 4 defa ismen kınandım efendim, ismen. Bakınız belge. Öyle ezbere konuşma yok.
Bu belgeler beni hiç ilgilendirmiyor.
Belge, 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 belge.
İlgilendirmiyor arkadaşım. Belgeyi ne yapayım?
Ezbere yok.
Bir kere sen yalan söylüyorsun.
Ha.
Seni ben dövdüm.
Ezbere yok. Ha, ha.
Yani öyle bir dövdüm ki daha önce söyledim mi bilmiyorum. Yani kınamak için Avrupa'dan heyet geldi.
Bakınız, bakınız.
Kınamak için geliyor bunlar.
Papağan gibi, papağan gibi, papağan gibi. Devamlı, devamlı. Aynı şeyi, ne yapıyor, ne yapıyor? Tekrarlıyor, tekrarlıyor, tekrarlıyor.
Evet efendim dikkatinizi çekiyorum hemen burada. Süremiz şu anda doldu. Birinci round bitti beyler.
Peki, teşekkürler.
Birinci round bitti, dinlenebilirsiniz.
Çok iyi gidiyorsunuz Sayın Başkanım, çok iyi gidiyorsunuz. Yalnız daha önce konuştuğumuz gibi ekonomik mevzulardan bahsedin. Adam o konularda çok zayıf. Zaten özelleşmeden bahsettiğiniz anda gardı düşecek. Hadi göreyim sizi. Çok iyi gidiyorsunuz.
Tamam yeğenim, sağ ol yeğenim, tamam.
Sayın Başkanım, bu dayak mevzunu kapatın, çok puan kaybediyorsunuz. Tamam mı? Sorun bakalım niye kıllık yapmışlar ha? Tamam, demokratikleşmeye geçin. Demokratikleşmeye çok pasif kalıyorsunuz. Biraz atak olun Sayın Başkanım. Tamam. Hadi başkanım, hadi başkanım, hadi. Hadi, hadi, hadi başkanım.
Hazırım, tamam.
Hazır mısınız? Hazırım. Hadi, tamam.
Sakın yapma, kafanı kırarım ha.
Tamam, tamam.
Evet. Evet, şimdi ikinci round başlıyor. Vehbi Bey, söz sırası sizin. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Güzel.
Mersi.
Şimdi efendim gelelim ekonomi bahsine.
Evet.
Ben şimdi sizin huzurunuza bu Kamil Efendi'ye sormak istiyorum. Şu anda uyguladıkları, yani hali hazırda uyguladıkları ekonomik politikayla bir bakkal dükkanı bile idare edilebilir mi? Bakın Sayın Güzel, özelleştirme dediler, işte et balığın durumu ortada. Tabii balığı ızgara, eti kebap yapacaktınız. Müsaade etmedik, yedirmeyiz, yedirmeyiz.
Ben müsaade ederseniz ben bir şey
Neyi yedirmiyor?
Bir saniye, daha toparlayacağım.
söylemek istiyorum. Hayır, söylemek istediğim şey şu, bu et balıkla ilgili olarak total olarak bir şey söylemek istiyorum.
Sayın Güzel, Sayın Güzel, toparlayacağım Sayın Güzel. Tam lafımın en etkili yerinde araya giriyorsunuz.
Hayır, et, evet. Hayır ama söylemek istediğim şöyle önemli bir şey var.
Olmuyor.
Bir haftalık dergide okuduğumuz...
Bakın efendim, müsaade eder misiniz efendim?
Peki.
Teşekkür ederim. Gördün mü Kamil Efendi? Lafları duyuyorsun değil mi? Ya fincanı taştan oyarlar, artık içine ne koyarlar? Onu kamuoyu takdir edecek. Hadi oğlum.
Sataşma var efendim, sataşma var.
Efendim buyurun o zaman, söz sırası sizin olsun, hamle sırası sizin Kamil Bey, buyurun.
Teşekkür ediyorum. <clears throat> Peki, o zaman beyefendiye sormak gerekiyor. Soracağım da zaten.
Dur.
Anayasa değişikliği sırasında komisyonda niçin kıllık yaptınız? He? Bunu söyleyin. Neden kıllık yaptınız? Demokrasiden bahsediyorsunuz. Yani sizin de kaç gramlık demokrat olduğunuz meydana çıktı işte.
Şimdi benim burada söylemek istediğim başka bir şey daha var.
Burada meydana çıktı. Hanımefendi satışıyor.
Bakın.
Yani bana söz
Hayır,
Ya bırak,
bırakmıyor. Bir dakika.
şunu söylemek istiyorum
bırak.
Sözüm, ben de sözümü bitirmedim
ki.
Bırak, bırak.
ki ama arkadaşı
Belgeye
Sözünüzde bir köşe
anlatmak istiyorum.
konuş, belge, belge.
Bu demokrasi.
yazısında bir köşe...
Lütfen sözümü kesmeyin.
Peki.
Evet.
Evet.
Belgeyle konuş, belge, ezbere yok, ezbere yok.
Hayır hayır, sen de biliyorsun. Sen de biliyorsun bu laflar bizde boy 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 boy.
Seviyeyi düşürme, seviyeyi düşürme.
Yani istediğini alacaksın. Ne seviyesinden bahsediyorsun be?
Ben senin seviyene inmem, senin seviyene inmem ben.
Ne seviyesinden bahsediyorsun be? Ne seviyesinden?
Terbiyesiz adam.
Beyler, beyler.
Seviye mi kaldı be sende?
Senin seviyene inmem ben.
Şerefsiz adam!
Hadi.
Şerefsiz!
Efendim pardon, kesmek zorundayım.
Şerefsizsin işte!
Kesmek zorundayım değerli seyirciler.
Terbiyesiz adam.
Müsabaka son buldu. Durum 3-3 berabere. Yine Kamil Bey ve Vehbi Bey bu tartışmada da yenişemediler. Efendim gördüğünüz gibi programımızı kapatıyoruz. Ve tabii ki bu tartışmanın memlekete hiçbir faydası olmadı. Efendim haftaya lüzumsuz başka bir tartışma konusuyla yine sizlerin karşısında olacağız. Bizi izlemenin size hiçbir faydası yok. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi bakın, sözü size verdim burada.
Şimdi Şahin Güzel, öyle yerde lafımı kestiniz ki.
Bakın hayır,
Hayır.
Bak, daha hazırlamışım bir 28 sayfalık yazı dizim vardı, onu okuyacaktım.
benim burada notlarımın içinde var beyefendi, bakın.
Müsaade etmediniz. Yani sen.
Hayır, benim notlarımın içinde.
Burhan Bey, bize bu programı seyrettirdin ya. Bravo yani.
Evet yani baba, şu açık oturumun reytingini arttırdın ya, alacağın olsun senin. Neymiş? Değerli siyasetçilerimiz memleket meselelerini tartışacaklarmış. Ay bunlar bir araya gelip at yarışı bile oynayamazlar be. Babacığım, sen belki farkında değilsin ama memlekete büyük kötülük ediyorsun.
Kötülük mü ediyorum? Nasıl yani?
E tabi. Sen şimdi bunların reytingini arttırınca ne oluyor? Bunlar yok yere meşhur oluyor. Meşhur olunca da her seçimde kazanıyorlar. Ondan sonra da sittin sene memleket bunlarla uğraşıyor.
Tabii. Size kalsa sadece dansözler ve çingene taklidi yapanlar meşhur olacak.
Tabii babam doğru söylüyor. Tabii bazı dansözler istisna.
Tamam tamam, uzatmayın artık. Ben bu evde hangi programı istiyorsam o program seyredilecek. İşte bu kadar.
Olmaz ki canım, biz bu evde köle miyiz? Ben bu durumu protesto ediyorum. Burhan Bey, bir daha benimle konuşma.
Aman be, konuşma sen konuşma.
Beni de bekle anne, ben de geliyorum.
Ben de sizinle geliyorum.
Asuman sen de anarşiye katılma, sonu kötü olacak.
Yürüyün kızlar.
Evet, kortej halinde yürüyelim.
Mükremin, kalk be kalk. Ne uyuyorsun bu kadar saat?
Baba sen ne zaman kalktın peki?
Az önce.
Az önce mi?
Ha.
E bana niye fırça atıyorsun o zaman?
Konuşma.
Baba zaten sayende burada daracık yerde azap çekiyoruz sabaha kadar. Bir de kalkar kalkmaz fırça atıyorsun ya. Ya bu evde hangi karı koca kavga etse ben mağdur oluyorum ya.
Ha, konuşma lan sabah sabah be.
Baba hemen annemle barışmanız şart. Yoksa ben burada bir gece daha yatarsam bu koltukta beni bu koltukla birlikte gömmeniz icap edecek. Günah be. Biz burada azap çekiyoruz. Annem Wembley stadı büyüklüğündeki yatakta tek başına yatıyor.
Barışmam oğlum. Televizyon yüzünden bana kafa tuttu. İki kişilik yatakta yatacağım diye prensiplerimden vazgeçemem.
O zaman şöyle yapalım. Şimdi annemi ikna edelim, annem burada yatsın. Sen de prensiplerinle birlikte orada yat. Ben de gideyim sizin yatakta yatayım.
Oh. Anneciğim günaydın.
Günaydın kızım.
İyi uyuyabildin mi?
Ah hem de nasıl mışıl mışıl uyudum. Melekler gibi.
Doğru, şeytan da bir melektir.
İnsanın yanında horlayan biri olmayınca iyi uyuyor tabii.
Aa, iftiraya bak. Ben hayatta horlamam be.
Ay horlamazmış. Ay anne, keşke imkanımız olsa da babamın bu lafından sonra kahkaha efekti koysak. Ay o komşular yıllardır bizim evde bir iş makinesi çalışıyor zannediyorlar.
Yalana bak, yalana.
Aa, niye? İnanmazsan komşulara sor. Hepsi seni eve iş getiren bir buldozer operatörü olarak biliyor.
Lütfiye, hemen kahvaltı hazırlamazsan seni de buldozerin altında kalmış çay bardağı zannedecekler.
Kahvaltı mahvaltı yok, işimiz var.
Mükremin, sor bakalım ne işleri varmış.
Sorayım baba. Anne, ne işiymiş o? Babam soruyor.
Biz kızımla bugün televizyon seyredeceğiz.
Evet, sabah programlarını değerlendireceğiz. Kim daha iyi patlıcanlı kuzu incik yapıyorsa onun reytingini arttıracağız.
Lütfiye, söyle ona o koltuktan kalksın başka bir yere otursun. Ben oradan televizyon seyredeceğim.
Ya bu kadar boş koltuk var, niye kalkayım ben bu koltuktan?
Orası benim yerim, ben oradan seyredeceğim.
Hayır efendim, kalkmıyorum. Bak çocukların önünde beni tahrik etme hanım.
Ah, ne olacakmış o zaman? Ne yaparsın efendim, ne yaparsın?
Anne baba ne oluyor size?
Ne oluyor? Hep senin yüzünden oluyor işte. Bir reyting işi çıkardın başımıza, ailede huzur kalmadı be.
Burhan Bey kalkıyor musun, kalkmıyor musun?
Ulan bir kalkar.
Baba ne yapıyorsun ya?
Bana el kaldırdın. Bunca yıl sonra bana el kaldırdın ha. Burhan Bey, Burhan Bey öyle olsun.
Evet baba. Bunca yıl sonra anneme el kaldıracağına onu yayından kaldırsaydın daha iyiydi.
Sus be. Baba, bu vaziyet senin de yüzün yaptı he?
Boş ver, önemli değil. Eğlence programlarının reytingi bizden daha önemli bu evde.
Baba, eğer seni ferahlatacaksa biraz döveyim Lütfiye'yi.
Aa, benimle ne alakası var? Bu da bana saldıracak bahane arıyor. Beni dövünce babam niye rahatlıyor? Anne ne oluyor? Ne yapacaksın, o bavulu tamire mi götüreceksin?
Hayır kızım, bavul evi terk ediyor, ben de ona eşlik ediyorum.
Anne ne yapıyorsun ya? Bu kadarcık şey yüzünden ev terk edilir mi?
Bana el kaldıran biriyle daha fazla aynı çatı altında kalamam.
Anne, bunda çatının bir kabahati yok ki. Ben biliyorum. Her şey o reyting aleti yüzünden oldu. Bize ne televizyon yarışlarından? Hem biz niye 100.000 kişiyi temsil ediyoruz? Zaten pek temsil edemiyoruz da. 100.000 kişiyi temsil edelim derken evimizdeki olaylar acıklı bir radyo temsiline dönüştü.
Elveda çocuklarım.
Anne dur. Nereye gidiyorsun? Kalacak bir yerin yok ki.
Bir süre otogarda kalacağım.
Baba, baksana annem muavin olmaya karar vermiş. Bir şey yapmayacak mısın?
Yapacağım. Yapacağım oğlum. Hanım, al bunu da götür.
Baba ne yapıyorsun televizyona?
Aa, baba! Baba televizyon!
Dur baba yapma.
Baba yapma televizyonuma!
Dur.